Annem benim, canım. Canım benim, canım.
Annen senin yoluna kurban olsun oğlum, kurban.
Annem benim. Annem benim.
Merhumu nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Ay çok özledim, çok.
Ben de seni özledim.
Ben senden razıyım. Sen de hakkını helal et. Sevgini, o güzel gözlerini, bakışlarını helal et.
Oylum, ben bir süredir iyi değilim. Şuramda bir ses var. Beni zehirliyor, ben onu susturamıyorum bir türlü.
Psikiyatriste git.
Bak ben böyle biri değildim. Sen de biliyorsun ben böyle biri değildim.
Bilmiyormuşum. Bilmiyormuşum. Sen böyle biriymişsin. Ben senelerce başka bir Selin'i görmüşüm.
Bak, inkar etmiyorum. Ben başından beri Tolga'ya aşıktım ama...
Sus Selin. Sus. Tolga hakkında hiçbir şey duymayacağım senden.
Beni sevdiğine yemin etti. Yemin ederim binlerce kere sordum. Oyluma dair en ufak bir hissin varsa vazgeçelim dedim. Hiç başlamayalım dedim, yemin ederim sana. Ama oylum artık hayatımda yok dedi. Ben sadece seni seviyorum dedi, bana yemin etti. Ben de inandım. Benim tek suçum Tolga'ya inanmak.
Daha evlendiğimiz gün anlamıştım senden asla vazgeçmeyeceğini. Oylum ne kadar zor tahmin bile edemezsin. Kocanın başka bir kadını.
Başka bir kadın mı? En yakın arkadaşı. Senin tek suçun Tolga'ya inanmak mı? Ben asla yapmazdım. Asla. Çok hata yaptım ben. Çok. Ama hepsini kendime yaptım. Sana hiçbir zaman ihanet etmedim. Senden asla vazgeçmedim. Hem de bir erkek için asla.
Bak beni affetmeyeceğini biliyorum. Ama yemin ederim ben çok pişmanım. Ben, ben çok acı çekiyorum oylum.
Çok isterdim biliyor musun? Seni affedebilmeyi çok isterdim. Ama senin için değil. Kendim için. Çok ağır bir yük bu. Ama affedemem. Senin gibi birini affedemem ben.
Restoranı satmışsın. Evi satmışsın. Araba almışsın. Onu da bir arkadaşına hediye etmişsin. Ne yapıyorsun kızım? Ne oluyor Allah aşkına ha? İpek?
Ne diyeyim baba? Güzide Hanım haklı mı diyeyim? Ne anlatayım?
Ya kızım ne alakası var Güzide'yle? Ben sana başka bir şey soruyorum. Nedir bunlar kızım? Nasıl işler bunlar?
Yemin ederim isteyerek yapmıyorum baba. Sana yemin ederim isteyerek yapmıyorum ama elimde değil. Yaptıktan sonra çok pişman oluyorum. Ama geri alamıyorum. Ben Kanada'da ilaç kullanıyordum baba. O zaman her şey iyiydi. Ama sonra, sonra bırakmak istedim. Senin yanında iyi olurum sandım. Ama olmuyor. Olmuyor baba, yapamıyorum.
Ne, ne ilacı kızım bu? Nereden çıktı bu ilaç?
Kullanmam lazım. Ama o kadar kötü yapıyor ki baba beni. Sersem ediyor. Ne dinlediğimi anlıyorum. Ne konuştuğumu anlıyorum. Yaşayan bir ölü gibi oluyorum baba.
Kızım sen...
Hastayım.
Hastayım ben.
Kızım bana niye anlatmadın bunları? Geldiğinde niye söylemedin? Ha?
Seni üzmek istemedim.
Ah kızım.
Bir de... Bir de artık beni sevmezsin diye çok korktum baba.
Olur mu şey kızım, ne demek? Ne demek? Yavrum sen benim canımsın. Ne demek seni sevmemek?
Baba, baba ben çok yalnızım. Baba beni bırakma olur mu? Ben çok yalnızım.
Kızım nasıl bırakırım ben seni? Nereden çıkarttın bunu? Sen benim canımsın. Sen ne yaparsan yap ben senin yanındayım. Bir tanem. Bırakır mıyım ben seni?
Çok özür dilerim. Babacığım çok özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim babacığım.
Her zaman, her zaman yanındayım senin. Hiç merak etme. Canımsın sen benim canım. Her şeyimsin.
Kımıldamayın. Davranmayın, vururuz. Dur.
Ay. Kahraman!
Dur. Dur bekle. Geç, geç.
Ne oluyor?
Kimsiniz lan siz? Ha? Kim yolladı lan sizi? Kimin köpeğisiniz lan siz?
Çocuk var, çocuk var, çocuk var.
Ya ittir, köpektir bunlar. Ne kadar ayıp şeyler bunlar ya. Hiç yakışıyor mu sana?
Ne işin var lan senin burada?
Hiç yakıştıramadım.
Ha?
Oylum seni almaya geldim. Seni ve Can'ı, hadi gidiyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Gebertirim lan seni!
Durun, durun, dur, dur. Durun tamam bir şey yapmayın. Sen ne yapıyorsun sen?
Oylum korkmana gerek yok.
Geberteceğim lan seni Tolga. Lan bırak!
Sen eceline mi susadın Tolga Kaşifoğlu? Burası Mualla Dicle'nin evi. Ahmak!
Ee, hangi Mualla Dicle'nin şey kafasına silah dayanmış olanın mı? Oylum bak amacım kimseye zarar vermek değil. Dicle'lilerden korkmana gerek yok. Bunu anlatmak için geldim buraya. Ben seni korurum. Oğlun Can'ı korurum. Lütfen gel. Gel gidelim sıfırdan yeni hayatımıza başlayalım lütfen.
Lan Tolga! Erkek sen silahlı adamlarını bırak da gel.
Tamam sen de bırak anlaşalım.
Lan yemin ediyorum. Yemin ediyorum bu yaptığına pişman edeceğim seni. Geberteceğim seni.
Bir sus ya, bir laf konuşuyoruz şurada. Bir susar mısın? Oylum lütfen. Gel benimle lütfen.
Gelmeyeceğim. Sen de adamlarını al. Geldiğin yere git.
Oylum!
Seni seviyorum ya. Ne zaman anlayacaksın? Seni seviyorum ya. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman anlamayacaksın.
Can geçti.
Ensar silah ver.
Hayır.
Silah ver.
Hayır, hayır, hayır. Hayır kahraman, kahraman hayır. Dur, dur ne olur olmaz lütfen.
Niye yolumu kesiyorsun? Ha? Niye yolumu kesiyorsun? Tolga'yı mı koruyorsun?
Hayır!
Tolga'yı mı koruyorsun?
Hayır, seni koruyorum. Seni koruyorum. İstemiyorum katil olmanı. Bizim sana ihtiyacımız var. Buradayız işte, iyiyiz. Kahraman gitme. Ne olur bir yere gitme.
Tarık Yenersoy siz misiniz?
Evet benim. Aa, müvekkillerimden biriyle mi ilgili acaba?
Müvekkilinizle alakalı değil Tarık Bey. Bizzat sizinle alakalı bir durum. Hakkınızda şikayet var. Bizimle merkeze kadar geleceksiniz.
Benimle alakalı mı? Ne şikayetiymiş bu?
Cinayetle suçlanıyorsunuz. Buyurun gidelim.
Ne? Cinayet? Bir, bir yanlışlık olmalı herhalde.
Merkeze alalım arkadaşı.
Hayır, hayır. Bir, bir saniye, bir dakika, bir, bir, bir saniye.
Buyurun, buyurun.
Ben, ben, ben avukatım. Yani e, bakın ben hukuk insanıyım.
Merkezde anlatırsın dedik. Yürü hadi.
Lütfen, lütfen, lütfen. Bir yanlışlık var bunda.
Bizi zor kullanmaya mecbur bırakma.
Yapmayın. Hayır, zor kullanacak bir şey yok memur bey. Bakın ben hukuk adamıyım.
Ba- ayağına bastığım insanlar olabilir. O yüzden böyle iftira atmış olabilirler bana. Lütfen, lütfen.
Tak kelepçeyi.
Hayır, hayır. Kelepçe tak, takmayın. Lütfen. Ben, ben, ben ünlü bir avukatım. Lütfen yapmayın. Takamazsınız. Lütfen takamazsınız. Ben katil değilim. Yapamazsınız.
Tak kelepçeyi tak.
Hayır, hayır. Bakın emniyet müdürü arkadaşlarım var. Aramama izin verir misiniz? Lütfen. Hayır, ama böyle götüremezsiniz beni.
Yürü, yürü, yürü.
Bakın lütfen. Lütfen biraz birazdan ben kendi arabamla emniyete gelebilirim. Lütfen böyle götürmeyin. Bir yanlışlık var. İftira diyorum size. Memur bey, bir yanlışlık olmalı. Ben kimseyi öldürmedim.
Allah Allah.
Memur bey, kimseyi öldürmedim ben. Lütfen, lütfen. Hayır, sen ihbar ettin beni, biliyorum. Senin başın altından çıktı. Bittin sen, bittin sen, bittin.